Marinette, ben havalimanına geldim tatlım. Sen de bavulunu hazırla gel, tamam mı? Bekliyorum.
Barbie Hanım, telefonunuzu kapatır mısınız?
Ah tamam tamam, hemen kapatıyorum. Bir saat sonra mutlaka burada ol Marinette. Kapatmak zorundayım. Hoşça kal.
Barbie dur dur. Ne hazırlayayım, nereye gideceğiz? Ah, kapattı. Hay aksi. Oo, ne yapacağım şimdi ben, ne hazırlayacağım? Üf, yazlık mı hazırlayacağım, kışlık mı hazırlayacağım, nereye gideceğiz? Hiçbir şey söylemedi ya. Ah, ben en iyisi Ayşe'yi çağırayım. O bana yardım eder. Nerede kaldın? Hadi ya. Geldim geldim Marinette. Ne acele ettiriyorsun? Ne oldu? Heh, Ayşe sonunda. Ya Barbie aradı. Birlikte tatile gideceğiz ama nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yazlık mı hazırlayacağım, kışlık mı hazırlayacağım bilmiyorum. Telefonu kapattı. Havalimanında beni bekliyormuş bir saate. Ve benim kaldı yarım saatim. Bir dakika bir dakika Marinette, dur sakin ol, ne diyorsun anlamadım. Ben bir Barbie'yi arayayım. Ah.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı ya da kapsama alanı dışında.
Havalimanında mı demiştin? Muhtemelen kapalı telefonu, o yüzden ulaşamıyorsun. Dur şimdi. Tatile gideceğinizi söyledi sana ama nereye gideceğinizi söylemedi. Doğru mu anlamışım? Evet. Yazlık tatil mi, kışlık tatil mi bilmiyorum nereye gideceğiz. Zamanında kalmadı. Şöyle yapalım Marinette. 2 tane valiz hazırlıyoruz. Şu bir, şu iki. Birine yazlık eşyalar, diğerine kışlık eşyalar koyuyorsun, anladın mı? Haklısın Ayşe, öyle yapalım. İşimizi şansa bırakmayalım. Ben yazlıkları hazırlıyorum. Tamam, ben de kışlık kıyafetlerini hazırlıyorum. Kışlık kıyafetler mutlaka mont, kazak, yazlık kıyafetler için bir tişört, şort, bere, atkı, kar pantolonu, bere, onlar tamam. Marinette, bir tane yazlık, bir tane de kışlık güzel bir elbise al yanına. Belki akşam yemeğine falan gidersin. Haklısın Ayşe. İşte şöyle güzel yazlık bir elbise. Bu da kışlık elbise. Kaldı geriye ayakkabılar. Kışlık botlar. Günlük babet. Ve yazlık sandalet. Sanırım her şey tamam. Aa, olamaz. Mayo unuttum. En önemli şey. Neredeydi? Neredeydi?
Heh. Gel buraya. Hop. <laughs> Heh. Marinette. Belki güzel fotoğraflar çekmek istersin. Ve müzik dinlersin. Haklısın. Koy koy onları da koy. Harika. Bu valiz tamam. Bu valiz de tamam. Hadi bakalım Marinette. Vaktin kalmıyor. Bir an önce havalimanına gitmeliyiz. İşte geldik. Barbie orada.
Buradayım Marinette. Hadi geç kalmayalım. Hı? Sen iki tane valizle gelmişsin.
Evet, çünkü sen bana söylemedin. Yazlık yere mi gidiyoruz, kışlık yere mi gidiyoruz? Ben de bu yüzden iki valiz hazırladım. Ama gördüğüm kadarıyla yaz tatili galiba.
Yanlış tahmin hayatım. Benim eşyalarım valizde. Biz kış tatiline gidiyoruz. Uçağın içi sıcaktır diye böyle giyindim.
Ya demek kışlık. Tamam Ayşe, o zaman sen bu yazlık bavulu eve geri götürür müsün? Aa, tamam doğru, haklısın. Boşuna yük etmeye gerek yok. Aa, dur, telefonunu ve diğer eşyalarını buraya koymuştuk. Onları aktaralım. Telefon, kulaklık, fotoğraf makinesi. Uçak kalkışa hazırdır. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Geldim geldim. Geldim. Hop. Hemen oturuyorum. Marinette, iyi tatiller, iyi uçuşlar.
Marinette, nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Alplere çıkıyoruz.
Ben de valizi götüreyim. Görüşürüz arkadaşlar.